Saygıdeğer hocalarım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz inşallah. Rabbime sonsuz şükürler olsun. Yine böyle bir günde bizleri buluşturdu. Rabbim her daim bizleri nice böyle güzel günlerde buluşturmayı hepimize, Diyanet camiasına nasip eylesin inşallah. Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili misafirlerimiz, Sayın Celalettin Başkanım, Sayın Ahmet Başkanım, basın mensubu arkadaşlarımız, size hoş geldiniz, sefalar getirdiniz inşallah. Ben lafı çok uzatmadan inşallah ikinci başkanımız Ahmet Başkanıma sözü veriyorum.